Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte avokadolu ranch sos yapacağız. Ben bu ara avokadoya çok taktım. Hem tadını çok seviyorum hem de gerçekten sağlıklı olması beni avokadoya yönelten diğer bir sebeplerden birisi. Bu yüzden de avokadolu tarifleri mutlaka deniyorum ve denedikçe, beğendikçe de sizlerle paylaşıyorum. Bu ranch sos tarifim de yine deneyip beğendiğim tariflerimden birisi. Hem yapımı çok basit, hem sağlıklı, hem de kendiniz yapmış oluyorsunuz. Bu yüzden ranch sos tarifini mutlaka sizleri de deneyin. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hepinize iyi seyirler. Avokadolu ranch sosum için kullanacağım malzemeler: 1 yemek kaşığı kadar yoğurt, 1 yemek kaşığı kadar mayonez, 1 çay kaşığı kadar sarımsak tozu, 1 çay kaşığı kadar limon suyu, yine 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 adet avokado, birkaç tutam maydanoz ve birkaç tutam da dereotu. İlk önce avokadomuzu açmakla başlıyoruz. Avokadomuzun olduğunu nasıl anlarız? Parmağımızla bastıralım. Eğer parmağımızın izi kalıyorsa bu avokadonun olduğunun göstergesidir. Ardından şekilde gördüğünüz gibi avokadoyu ikiye bölüyorum. Benim aldığım avokado zaten de görüyorsunuz tamamıyla olgunlaşmış bir avokado. Elimle hemen birkaç kere çevirdim ve hemen açıldı. Avokadonun kesimi de çok çok basit. Kaşığı güzelce bir tarafından derine bastırarak avokadonun etrafından geçiriyorum. Zaten avokadom olgunlaştığı için çok güç kullanmama gerek kalmadan hemen kendisi çıkıyor. Ve bu şekilde rondomun içerisine atıyorum. Ardından rondomun içine yoğurdumu, mayonezi, sarımsak tuzunu, limon suyunu, tuzu ve ardından kesip doğradığım maydanoz ve dereotunu da ekliyorum.
Maydanozumu ve dereotumu da güzelce rondonun içerisine ekliyorum ve rondodan tüm malzemelerimi geçirmeye başlıyorum. Ortalama 4-5 dakika kadar rondodan geçiriyorum. Ardından bir ara dakikada açıyorum ve üstte kalan bu büyük tutamları da güzelce karıştırıp alta getirdikten sonra yine rondodan geçiriyorum. Ve böylelikle sosum hazır olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, avokadolu ranch sosumuz artık tamamıyla hazır. Cips eşliğinde sizlere tadım aşamasını gerçekleştiriyorum. Sizler de yapıp tattığınızda ne demek istediğimi kesinlikle anlayacaksınızdır. Videoda kullandığım malzemelerimi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, video bittikten sonra videomu beğenmeyi ve yorumlar kısmında görüşlerinizi ve daha nasıl farklı videolar çekebilirim onlarla ilgili yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.